Sevgililer günü yine gelirken herkes ayrı bir panikken, ay ortasında cepler delikken, çiçekçi abla gülerken, kokudan hediye olur mu? Mumlu yemek doyurur mu? Ya aç kalırsın ya ödül alırsın, iade kartı yok mu? Emojiler hep kalpli, yazışmalar gıybetli. Peruş ayıymış, kalpli balonmuş, hiç almasak olur mu? Al sana 14 Şubat, timeline'ın haline bak.
Merhabalar, bugün videodan da anlaşılacağı üzere bir sevgililer günü videosuyla karşınızdayım. Şöyle kendimi biraz ortalayayım, tamamdır. Bugün ne yapacağız? Bugün sevgililer gününe özel bir animasyon yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk olarak Freepik'ten, free olduğu için ki videolarımızda hep Freepik kullanıyoruz. Sanki kanalın sponsoru gibi bir şey oldu. Freepik'ten bir tane görsel indirdim ve bunun üzerinde animasyon yapmaya çalışacağız. Görsel üzerinde animasyon olur mu? Olmaz. Neden? <laughs> Çünkü bunu parçalayacağız. Daha sonra After Effects'e atacağız ve After Effects'te animasyonumuzu yapmaya çalışacağız. Şu arkadaki şeyi bir kaldırayım bir dakika. Tamam, şimdi daha güzel bir görüntü elde ettik. Şimdi Freepik'ten indirdim ve indirdiğim gibi hiç dokunmadan şu an ekranda duruyor. Bunu da bu videoda bir bir parçalayacağım çünkü parçalamamı isteyen de birkaç kişi çıkabiliyor videonun altında. Zaten malum videolarım az izlendiği için zaten birkaç kişi çıkabiliyor. Ufak da bir sitem olsun. Tamam. Şimdi yeni bir sayfaya kopyaladım, yapıştırdım. 600'e 600 piksellik bir alan açtım. Bunu nasıl yaptım? Ctrl N'ye bastım. Daha sonra buradan 600'e 600 pikseli kendim girebilirdim. Ben daha önceden burada çalışmalarımda olduğu için seçtim ve create dedim. Bir daha yapıştırıyorum garanti olsun diye sizin için. Daha sonra buradan shift'e basarak şu şekilde orantılı bir şekilde büyüttüm. Tamam. Daha sonra burada animasyon vereceğim elementlerin hepsini ayrı ayrı layer'lara almam gerekiyor. Bunu da şöyle yapacağım. Ben şuradaki kalbe bir animasyon vereceğim. O yüzden Ctrl X ile kestim. Geldim şurada yeni bir tane Create a new layer var. Şu an orada ben duruyorum. Tam görmüyor olabilirsiniz. Ama şöyle göstereyim. Şu layer'ların altına doğru indiğimizde, şu üstüne geldiğimizde Create a new layer yazıyor. Buna tıklıyoruz. Yeni bir layer oluşturuyoruz. Daha sonra Ctrl B ile yapıştırıyoruz. Aynı yere yapıştırmak için. Aynı şekilde bu kalbi kestim. Yeni bir layer oluşturup yapıştırdım. Kestim. Yeni layer oluşturdum. Yapıştırdım. Kestim. Yeni layer oluşturdum ve yapıştırdım. Ctrl V ile yapıştırınca gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ctrl Z ile geri aldım ve B ile tekrardan Ctrl B ile tekrardan yapıştırdım. Daha sonra şuradaki yazımı da Ctrl X ile kestim, yapıştırdım. U'yu da kestim, Yapıştırdım. Bunların hepsine ayrı ayrı animasyon vereceğim için dediğim gibi ayrı ayrı kesip kesip yapıştırıyorum. Şurada bir elementim varmış. Şu gölgelikle birlikte hatta tamam, bunları Ctrl X ile keseyim. Bir tane layer'a yapıştırayım. Güzel. Şimdi bunun gözünü bir kapatayım. Şurada bir maske gibi bir şeyimiz var. Bunu da keselim. Bunu maske olarak kullanırız. Ctrl B ile yapıştırdım. Bunu da gözünü kapatayım. Daha sonra şuna ihtiyacımız aslında yok. Yani şunu silebiliriz. Tamamdır. Ve elimizde son olarak da background kaldı. Güzel. Tamam. Şu love'ı da şöyle aşağıya aldık mı? Tamamdır. Tamam. Şu an animasyonumuzu yapacağımız layer'ların hepsi elimizde hazır. Şimdi bunu Ctrl S ile bir kaydedeyim. Buna diyeyim ki, buna ne diyelim? Kart diyelim mesela. Sevgililer günü kartı gibi bir şey olsun. Bu arada sevgililer gününe özel demiştim. Böyle Instagram'da paylaşmalık bir post hazırlıyoruz. 600'e 600 piksellik bir animasyon, bir post hazırlıyoruz. Tamam. Animasyon deyince aklımıza ne geliyor? After Effects. Hadi. After Effects'imizi açtık. Daha sonra buraya geliyoruz. New Composition diyoruz. Ve buraya da mesela kart diyebiliriz. Ya da aynı isimde olmasın. Sevgililer tire günü olsun. Bu kompozisyonumuzun ismi bu. Çok fark edecek bir şey değil. 600'e 600 piksellik. OK dedim ve gördüğünüz gibi karşımda bomboş bir sahne beni bekliyor. Şimdi içeri dosyalarımızı nasıl import ediyorduk? Buraya çift tıklıyoruz. Daha sonra buradan kartımızı içeri import ediyoruz. Bana diyor ki kompozisyon olarak mı alayım? Evet diyorum. Layer size mi istersin diyor. Yani layer'ların boyutu sen Illustrator'da nasıl verdiysen öyle mi gelsin diyor. Evet diyorum ve gördüğünüz gibi buraya kompozisyonumu getiriyor. Getiriyorum, şu çalışma dosyalarımın, daha doğrusu layer'larımın olduğu yere sürükleyip bırakıyorum. Gördüğünüz gibi artık elimizde Illustrator'da parçaladığımız gibi bir kompozisyon mevcut. Buradaki kompozisyonun elementlerini, yani şurada Illustrator'da layer layer parçaladığımız elementleri görmek için kompozisyonun içine çift tıklayıp girmemiz gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi layer'ları görmüş oluyoruz. Şimdi şuradan saniyelerimi biraz kısıyorum. Animasyonlarımı saniye saniye verebilmek için. Güzel. Şimdi burada nasıl bir animasyon yapalım? Şimdi şuradaki karemizin içine bir kere fotoğraflar gelecek. Ben bu fotoğrafları da yine Freepik'ten indirdim. Şöyle 3 tane. Üçünü de seçiyorum. Import diyorum. Üçü de gördüğünüz gibi buraya import edilmiş oldu. Tamamdır. Bunları da şu karenin içinde maskeleyeceğiz. Böyle yana kaya kaya ekrana gelecekler. Daha sonra şuradaki benim kalbimi scale animasyonuyla böyle pıt, ilk başta böyle pıt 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 4 tane kalbin çıkmasını istiyorum. Daha sonra bunlar böyle pıt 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 diye böyle güzel bir efekt olmasını istiyorum. Çok güzel anlattım değil mi? Ama yapınca anlayacaksınız ne olduğunu. Şimdi ilk olarak bu kalpleri yapalım isterseniz. Ya da şu an aklıma güzel bir şey geldi, onu yapalım. Şöyle yapalım. İlk başta ekranımız bomboş olsun. Daha sonra bir fotoğraf çekme efekti gelsin ve fotoğrafımız ekranımıza gelsin. Daha sonra buradaki kalplerimiz, diğer yazımız love you falan gelsin. Daha sonra fotoğraflar içeride tık tık geçsin. Şimdi buradaki fotoğraf çekme efektini nasıl yapabiliriz? Benim ilk aklıma green screen geldi. Yani YouTube'da kesin yapılmış bir tane fotoğraf çekme efekti vardır.
Gidip YouTube'da green screen fotoğraf kamera flash diye aratabiliriz mesela. Bunu arattığımızda karşımıza kesin bir şey çıkacaktır. Benim daha önceden kullanmış olduğum bir tane green screen fotoğraf vardı. Ben hemen bunu bulayım. Sizinle de bunu paylaşayım. Evet, dosyamı buldum. Hatta içeriye de import ettim. Flash green screen diye siz de bunu YouTube'dan indirmiştim. Hatırlıyorum. Flash green screen diye siz de bunu YouTube'dan indirip kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım. İlk olarak şuradaki elementlerimizin gözünü bir kapatalım. Şunlar bir kapansın. Şu lav da gitsin. Tamam. Green screen'imi aldım. Ekranıma sürükledim, bıraktım. Şöyle biraz ilerleteyim. İlerlettim. Acaba bu flash nerede patlıyor tam olarak? Şöyle biraz daha ilerletiyorum. Ha, bak şurada patlıyor bu flash. Tamam. Burayı Ctrl Shift D ile kestim. Bana videonun diğer kısmı lazım. Yani şurası lazım. Tamam. Şuradan Selection Tool'umu aldım. Getirdim bunu 0. saniyeden başlat dedim şöyle. Şimdi buradaki green screen yani yeşil perdeyi nasıl kaybedeceğiz? Efekt kısmına geliyoruz. Buraya Key yazıyoruz. Şurada çıkan Keylight 1.2'yi alıyoruz. Videomuzun üzerine sürüklüyoruz ya da videomuz seçiliyken buradaki efekte çift tıklamamız yeterli. Buradan screen color diyor. Damlalığı alıyoruz. Yeşili kaybet diyoruz. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi böyle fotoğraf flash patlıyormuş gibi bir efekt veriyor. Hatta bunun sesinin de olması lazım. Şöyle iki kere L'ye bastığımda evet, burada deklanşör sesi de var. Bunu siz duyuyorsunuz büyük ihtimalle. Kulaklık kulağımda olmadığı için ben duymuyorum. Büyük ihtimalle orada bir flash sesi de var. Tamam. Şimdi burada flash patladıktan sonra benim şuradaki görselim, nerede görselim? Aslında burada isimlendirmeleri doğru yapmak da önemli. Biz burada hızlı olsun diye layer layer gittik ama burada isimlendirmeleri de yaparsanız sizin için daha güzel olacaktır. Böyle tek tek aramazsınız benim gibi. Şimdi şöyle yapalım. Mesela bir tane görselimizi alalım. Şuraya sürükleyip bırakalım. Tamam, bu biraz bayağı büyükmüş. Şuradan tuttum. Shift'e basarak orantılı bir şekilde küçülttüm. Daha sonra yaklaştım. Şöyle yaptım. Şimdi şuradaki layer 9'umu ben maske olarak kullanacağım. Bu yüzden bu layer 9'umu görselimin üzerine aldım. Geldim şurada maskeleme kısmına dedim ki layer 9'a maskele. Gördüğünüz gibi tam üstüne binmiş oldu. Şimdi burada şöyle bir animasyon düşünüyorum. İlk başta bunlar olmayacak, yani görünmeyecekler. Şu ikisine tıkladım. T'ye bastım. Opacity'nin T'sine bastım. Daha sonra şuraya geldim. Bir tane daha attım ve ilkinde 0 olmasını istedim. Yani ekranda görünmeyecekler. Daha sonra flash patladıktan sonra gördüğünüz gibi ekrana geliyormuş gibi böyle soluktan 100 olacak şekilde sanki flash patladıktan sonra oraya gelmiş gibi bir görüntü elde etmiş olduk. Tamam. Şimdi gelelim diğer elementlerimizin animasyonuna. Şöyle biraz geçsin. Tamam. Hatta videomuzu da şurada Ctrl Shift D ile keselim. Gerisi bizim için önemli değil. Güzel. Şimdi şurada bir tane love yazımız vardı. Bu biraz dursun. Şunu zaten maskemizdi. Bu da U'ymuş. Tamam. Şurada kalplerimizin gözünü açabiliriz. Tamam. Şimdi şu kalbimize bir tane scale animasyonu verelim. Burada şöyle ilk başta 0 olsun. Şöyle.
Hatta şurada da 110 olsun. Şöyle gördüğünüz gibi bir anda 110'a çıkıyor. Daha sonra 100'e tekrardan iniyor. Sanki böyle pıt pıt diye güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Hatta bunları F9'da ease ease yaparsak daha güzel bir görüntü elde edebiliriz. Tamam. Şimdi bunu kopyaladım. Ctrl C ile bütün keyframe'leri seçtim. Kopyaladım. Biraz ilerledikten sonra geldim. Şu aşağıdaki kalbime yapıştırdım. Bakalım. Tamam. Bunu da scale'ine basayım. Nerede olduğunu göreyim. Daha sonra geldim. Buna yapıştırdım. Biraz daha ilerledim ve en sonunda da buna yapıştırdım. Bakalım şimdi. Tamam. Gayet güzel bir şekilde bence kalplerimiz oldu. Bakalım. Tamam. Hatta şöyle de yapabiliriz. Mesela bu kalp 100'e çıktıktan sonra bir 95'e insin. Daha sonra tekrardan bir 100'e çıksın. Daha sonra bu iki keyframe'i kopyalayayım. Ben şöyle biraz ilerletip yapıştırayım. Yapıştırayım. Daha sonra yapıştırayım. Bakalım. Gördüğünüz gibi böyle kalp atıyormuş gibi sanki daha güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Sadece buradaki kalbimize özel böyle bir görüntü elde edebiliriz. Diğerlerini de yaparsak böyle yapalım mı bilmiyorum. Bir deneyelim. Diğerlerine de şöyle bir yapıştırayım. Güzel bir görüntü elde edersek. Tamam, onlar da olsun o zaman. Ben sanki böyle biraz animasyona boğmayalım diye düşünmüştüm ama buna da olur. Bir sıkıntı yok. Daha sonra şuna da yapıştıralım aynı şekilde. Yapıştır, yapıştır. Ctrl V ile gördüğünüz gibi yapıştıra yapıştıra gidiyorum. Buna da yapıştıralım. Tamam, güzel bir görüntü elde ettik. Kalplerimiz geldikten sonra şuradaki love yazımız gelsin. Love yazımız neredesin? Burada. Tamam. Bu love yazısına bir tane maske uygulayalım. Maske böyle soldan sağa doğru gelsin. Maskemizi de şöyle yapalım. Şunun iç dolduğu rengini doldurayım. Hiç fark etmez ne oldu. Kenarlarını da kapatayım. Daha sonra şöyle bir rectangle çizeyim. Daha sonra rotation'ı R'sine basayım. Şöyle biraz çevireyim. Bunun odak noktası yani merkez noktası burada olduğu için buradaki noktaya göre dönüyor. Bunu Alt Ctrl Home'la ortaya alıp tekrar rotation'la döndürdüğümde artık buradan döndüğünü görebilirsiniz. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi bunu love'a maskeleyeceğim. O yüzden bunu love'ın bir üstüne almam gerekiyor. Love buradaydı. Bir üstüne aldım. Daha sonra dedim ki buna maskele. Tamam. Şimdi bu maskenin position'ını açtım. Position'ın P'sine bastım. Biraz ilerlettim. Ve dedim ki sen buraya gel. Bakalım şimdi. Güzel. Sanki böyle yazıyormuş gibi bir görüntü elde ettik. Aynı işlemi U için de yapalım. Hemen ona da bir tane rectangle çizelim mi? Gerek yok. Layer 1'imizi kopyala yapıştır yaparak da alabiliriz. Daha sonra bunun position'ını bir kaldırayım.
Daha sonra şuraya alayım U'ya. Şimdi U layer 7'ymiş. Layer 7'nin üzerine aldım. Dedim ki sen buna maskelen. Güzel. Daha sonra buradaki maskemin position'ına bastım. Dedim ki sen biraz ilerle ve bu sahnede burada ol. Bakalım şimdi nasıl bir görüntü elde ettik. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde bence animasyon ilerliyor. Şimdi gelelim diğer görsellerimizin ekrana gelmesine. Bunu da yapıp animasyonumuzu bitirelim. Bunları da aldım. Şöyle ekranıma sürükledim. Biraz küçültelim. Tamam. Bence yeterli, güzel bir şey oldu. Şimdi burada maske olarak kullandığımız bir frame vardı. Yani bir çerçeve vardı. O çerçeve buradaki çerçeve. Bunu kopyaladım, yapıştırdım ve getirdim. Görselimin üzerine aldım. Dedim ki sen buna da maskelen. Tamamdır. Şimdi bunları da diğer görselimin oraya almam lazım ki kalpler üst kısımda kalsın. Tamam, gayet güzel bir şekilde oldu. Şimdi buradaki görselimin position'ın P'sine bastım. Şöyle biraz ilerlettim. Bir daha bastım. Yani son position noktası burası olacak. İlki ise sahnenin dışında olacak. Şöyle sahnenin dışına aldım. Şöyle hop üstüne bir görsel geldi. Hatta bunun blur özelliğini de açarsak böyle daha efektif bir şekilde geldiğini görebiliriz. Tamam. Hatta bunları F9'la ease ease yapalım. Hop. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde geldi. Tamam. Şimdi aynı işlemi diğer görselimiz için de yapalım. Son görselimizi de alalım. Ekrana sürükledim, bıraktım. Bunu biraz küçülteyim şöyle. Tamam. Bunu da diğer görsellerimizin olduğu yere alalım. Şurası tamam. Bunu da kopyala yapıştırla görselimizin üzerine aldım. Aynı mantıkla buna da dedim ki sen git üstüne maskelen. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Görselimiz biraz kesik olmuş yukarıdan. Şöyle biraz küçültüp şöyle ok tuşlarıyla biraz aşağıya aldım mı bu işi halletmiş oluruz gibime geliyor. Tamamdır. Şimdi bunun position'ın P'sine bastım. Biraz daha ilerlettim. Dedim ki sen animasyonun sonunda burada olacaksın. Başında ise ekranın sonunda olacaksın. Hatta bu da şöyle sağdan gelebilir. Aynı şekilde bunu da F9'da ease ease yaptım. Blur'unu da açtım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir görüntü, güzel bir animasyon elde etmiş olduk. Şimdi baştan bir izleyelim. Biraz hızlı gelmiş. Şöyle hepsini seçip biraz sağa taşıdım. Yani ekrana gelme süresini biraz ileriye attığımda orada yavaş bir görüntü elde etmiş olacağız. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde, bence güzel bir şekilde bir animasyon yapmış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.